Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena Draven oynuyoruz. İlk eklenti Alev Ruhu çıktı. Lan. Flash flash atıyor psikopat. Help me. Ben bu Kayle'ı bu canla keser miyim arkadaşlar? Sizler de asıl soru.
Abi şey ölü.
<laughs> 100 canla full canlı Kayle'ı kestim. <laughs> VP kanka. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün hype basma günümüz. Geçenki videoya hype bastığınızda hype listesine çıkmıştık. Bu videoya da sizlerden aynı desteği bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Lan sen niye oradasın?
Lan ben burada kaldım. Ne olur bana çıkma.
<laughs> Lan aralıkta kalmışsın komedi. Yani abi Kled nasıl çıktı ya? Gel kanka. Çok iyi lan. Bırak kovalasın bizi. Burada bir yandan Kai'Sa'ya bir yandan voleye. Kai'Sa'ya vurdum. Lan! Canıma bak. Adamsın.
Sakin ol kardeş. Aldım adamı.
Ama o da öldü. VP kanka.
Ha, okumuyorsun sen.
Aha! Alev ruhum var ve çıkana bak. Ver ya hoca bunu ver ya.
Oy.
Ver be bunu.
Kardeş.
E bunlar Warwick'le Caitlyn.
Tuttuğumu dövelim abi.
Tamam. Mesela bunu yani. Ya bırak beni be Warwick. Buzo geldim ona. Vurdum kanka, o öldü. Ben buna vura vura gidiyorum ben.
Güzel pası ihtiyar.
Yaparım öyle şeyler. Tamam can al.
Aa tamam neyse bir can alalım aynen.
Can al. Aynen.
Ama o da cana geliyor sanırım.
Gelsin gelsin. Hoş geldin Warwick. Sen canı al. Ne yapacaksın? Flash atacaksın, anlıyorum hocam. Warwick'im kendine iyi bakıyorsun. Allah'ıma emanetsin. E bunu kaldırdın ne olacak bu gariban? Mefta. Tahsildarımı alıyor. Oğlum benim 4000 gold'um olmuş. 3990 ne ya? 10 gold için gerçekten değmez. Neyse bir tahsildarımı aldım hocam. Bir sonraki tur alırız. The Draven Ligi'ne hoş geldiniz.
Yine hoş geldin be a.
<laughs> Nilah'ı dövelim. Ne yapıyorsun la Poppy?
Of.
Poppy dellendi hoca.
Dur ben bir dakika. Nilah bana bir flash attı. Ulti attı pardon, flash demiş. Şimdi de yaptı gerçi ama. Nilah bu tarafa geldi. Nilah'ı kovalıyorum ben. Nilah öldü kanka. Neredesin la Poppy, çık karşıma.
Nereye gitti lan? <coughs>
TP'ye girecek o. Dikkat et sen. Göstersene bana onu. Hah. Yapma lan.
Gel buraya, ulti vurdurtmadım da.
Çok iyisin be. Nilah vuruyorum. Nilah öldü yine. Bu da öldü, bu da öldü.
Bu da havada. Yaşıyor sayılmaz.
Hocam bay bay. VP kanka.
Benim için önemli kardeşim.
Benim için önemli lan asırlık bilgi, artı büyük kainat. Seri atış Draven mı yoksa?
Hadi bakalım.
Bunu alayım mı yoksa bir daha iyi bir şey çıkar mı onu düşünüyorum. Ruhların hakimi çıkar mı? Deneyeyim mi? Hadi mi olur direkt?
Olabilir bu arada.
Aha çıktı. Şakasın. Direkt 6 ruhum kanka. 5. turda 6 ruh olduk. Ne? 4 oldu? Arttırsan oğlum ne 4'ü? Ha 6 oldu tamam. Takılı kaldı 4'te bir an dedim ne oluyor? Bu ruhların hakimi hayırlı işler.
Ben dev katili aldım.
Kadimim de gelecek 2 tura. Hayırlı işler.
Bölüm sonu falan ne vardı hoca, seni satmamak için dedim kardeş yok. Dev katili.
Sen adamsın. Lan? Lan ne alaka?
Nasıl ya?
Biz vurduk lan. Neyse şu canı alak.
Neyse.
Oh. Hocam stun'ı bozduk da nasıl vurdu o stun? Kanka karmaya vur bir anda. Karma öl lan. Oğlum niye ölmüyor? Can var kanka aynen. Aha. Aa, Pantelon gelmiş.
Ay, nasıl lan?
Enti hocam nazar çıktı diyelim. Ebedi'yi alabilirim. İlahların kılıcı da alabilirim. 2 tane item de alabilirim. 2000'lik. Bence 2 tane item.
İki tane item bas abi almadan aynı.
Ben de öyle düşündüm kanka. Can biçen var. Karayel var. Kraken var. Yeniledim. Kalkan yay. Bu olur. Alalım. Bir tane daha. Bir ebedi versen bir oyun. Son durak. Guinsoo koruyucu melek. Meleği alalım. Tamam ben hayvanimsi oldum kardeşim.
6 şu bir 7 olsun esas o zaman görecekler.
Aynen aynen. Kadim bir gelsin. Haydi kapışalım. Hadi Aatrox gel. Lan baltalarım gitti ya. Muzo Aatrox öldü. Sen git cana git. Ben şunu kovalayacağım. Gel la buraya. Ya oğlum bu kışkırtınca benim balta gidiyor ya. Tamam. Hadi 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 aslan.
Bay bay. VP kanka. Oğlum dehşet olduk lan.
Eyvallah hocam. Harbi iyiyiz.
Domates hiç kullanmıyoruz biz. Hep unutuyoruz bak. Aha.
Gerek yok çünkü.
Şans kristali diyor. Aa, babuş. Aldım bunu. Bir 2000'lik daha vurdum o zaman. Hatta direkt ebedi alayım ya da 2000'lik vurmayacağım bu sefer. 2500'üm var. Şu an bir eksiğim Dominik.
Geldi.
Kadim de geldi. Of of of. Dominik istiyorum Dominik. Kadim ölünce gidiyor herhalde ama.
Nasıl ölünce gidiyor?
Ölünce altı ruha geri düşüyor tekrar geri gelmesi için. Meleğimiz var ama sıkıntı yok. TKB bize zıplayacak gibi.
Canı almam lazım.
Hop. Biz bunlara girmezsek yalnız bu Ziggs bizi uzaktan keser. Hocam Ziggs'e geldim. Bu öldü.
Jinx ölü.
Tamam o öldü.
Ben de öldüm.
Hadi Zek. Zek bir dur la vurayım lan.
Şimdi daha çok vuruyor.
Balta gelecek mi? Ha, oğlum ne alaka ya?
Oha. Çok kötü oldu. O da kalkacak.
Melek'te kaldım. Kadim patladı mı?
Üf.
Tamam. Çok iyi hoca. Meleği iyi ki almışım.
Güzel.
Kadim gidiyordu yoksa.
Kadim gitmiyor ya. Ben seni otur geri diriltince şey oluyor. Geri 7 yazıyor. Tekrar vurmaya başlıyor. Yani ben vururken ölmesin kadime diye, anladın mı? Hala üstünde senin hasarın varken.
<laughs> Öyle mi?
Evet, evet mesela kanama çıktı sana. Adamın üstünde kanama var. Ben vurdum. Kadim patladı sana kalmasın diye.
Anladım anladım.
Ama tur giderdi yani. Yine de iyi ki almışsın.
Abi canım. Salon.
Poppy misin popo musun, o nasıl bir gıh black?
<laughs>
Vahaha, çok komik şey seni.
Oğlum baltam gitti geri gelmiyor. Hak geldi.
BC efsane ya. Şuna bak.
Garen dönüşe bak bak hareketini gördün mü Garen? Senin BC fena bu arada, katılıyorum. Hadi iyi bir eklenti.
Ya bu Pro Garen'le dövüşeceğiz.
Babuş. Sen neler? Oğlum ruh sömürüsü de var lan. %100 kritik oluyorum. Ama yine deliğinden de Hasan vururuz. Çok hasar mı?
Kritik olur ya.
Ana! Oğlum kan kardeşi çıktı. <laughs> Kan kardeşi. Gel buraya moruk. <laughs> Akıyor bu akşam maşallah. Kanamayı yapana kadar patlar hoca bu. Oğlum kanamayı yapınca 600 AD'yim o. Oh oh. Küt küt pat pat.
Keşke ben tank bir şey yapsaydım ya.
Os. Tuttum birini tekledik.
Lan.
Bu öldü de geri dirilecek.
Kayla vurdum. Kayla vurdum. Problem yok. Gel bakayım aslında. O ne la?
O da öldü. O ölecek. Abi şey ölüm sonrası hizmet vardı ya.
Ha, geri dirilecek deyince.
Kayn ona ulti bastı. Ölüm sonrası hizmet.
<laughs>
Kayn ulti bitince öldü.
Ben ölüm sonrasını görmedim. Öldü geri dirilecek deyince melek falan var sandım yani. Onu düşündüm. Şurada bak.
Şeyi sandım ya ben. Önce ben sonra Garen öldü sandım. Yo tam tersi. Önce Garen sonra ben öldüm sandım. Önce ben ölmüşüm sonra Garen. İnfila ölmüş Garen.
Evet fark ettim hocam. O asist aldım lan iki tane. Para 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 para. Hocam şimdi bak. 4000 gold'um var. İlahların kılıcı çıkabilir mi acaba ona? Denesem mi? Çıkmazsa da satıp Dominik alırım.
Yenilemen var mı?
Yenilemem var mı? Yok galiba. Evet yok.
Tamam bas ya bas belki çıkar.
Aytaşı, Kinko, Arç kimler çıkmadı. Sattım. Bunu da yeri sattım. Hocam şuradan fani hatıratımı alıyorum. Fani hatıratını aldık. 490 gold'um var lan. İksir alamıyorum ah be. Yalnız benim çar biraz ağırlaştı.
Benim 280.
Ama vuruşunda bazuka atıyor. Böyle normal bir vuruş değil. 700 Adem var. Kan kardeşimiz de var.
Normal hareket hızım 538.
Benim de 400. İyi lan gene itemsizliğe göre. Neredesiniz aslan parçaları?
Bence şurada bir yerde. Neredesiniz lan? Burada değiller.
Bunlar nerede oğlum? Niye kaçıyor bunlar? Niye kaçıyor bunlar? O sıra Draven'ın eşkal.
Ha burada.
Geldim kardeşim. Aatrox öldü. Diğeri gelemeden öldü Aatrox.
Bunun ultiyi bozdum.
Bir kanama yapsam nasıl olacak?
Kardeş seni
Oo öldü direkt.
ultiyi basamazsın ben buradayken. Anladın mı?
Draven Ligi'ne hoş geldiniz. Yampiri tak. Aha kritik vuruş hasarı. Ver babuş. 1300 gold'umuz var.
Parayı seçiyorsa.
Birazcık örs alalım. Zırt deşme ver abi. Bir tane daha alabilirim. 11 saldırı. 11 saldırıyı alalım. Ben iksir alabilirim. Alayım mı? Ya da gerek var mı? Yok bence. İksiri son tur alırız.
Yani.
Hocam bir örs daha aldım. 8 zırt deşme daha. Bu şu an bir vuruşum bir K vuruyor benim kanka.
Ben çekeyim abi. Ben çekeyim de fazla yakınım ama geçen tur bir tık korktum gidecek diye Garengil'le.
Vallahi.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Oyun bug'a girdi. Bir ses geliyor. Tın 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 tın.
Allah Allah. Sen çektiğine direkt vururum ben arkandayım.
Garen'e şey attı ya.
Garen öldü. Şey arkadaki öldü.
Ha bu da öldü, bu da öldü. Ben ölmezsem problem yok.
Bırak lan.
Lan helal lan kardeş. Arkadaki bana mı öldü? Hayır.
Bu mu? Abi kime ölecek?
He, ulti attıydım.
Tabii sana öldü.
<laughs> Ulti attıydım ona mı öldü?
Ben vuruyordum.
<laughs>
Kadim patladı.
İyi ultim değmiş o zaman ona. Ben Garen'e attıydım ultiyi.
Değdi. Ulti hasarıyla beraber kadim patladı. Dümdüz duruyorlardı abi ikisi beraber.
Güzel oldu. Güzel oldu hocam. Ağır el. Yok hocam. Yıldırım darbelerini alalım. Teşekkür ederim. Hocam bir örs daha alıyorum. İki tane rastgele kristal. AD versene be. Verdi lan. Hem AD hem saldırı hızı verdi. Vallahi Allah. Subhanallah bismillah. Güzel yalnız şu an 800 AD'yim kanka. Hatta bir tane de iksir aldım. 900 AD'yim. Dur iksir de aldım. Bunlar biraz zorluyor çünkü. 900 AD Draven. %100 kritik. %30 zırh delmeli ve kadimli. Kanka ben Zeke de vuruyorum ha. Kanka Allah.
Zhonya bastı.
O biraz kötü oldu hoca. Bu Zeki öldürdüm. Ben de öldüm. Bir kalkacağım. Aa! Bu ben öldüm lan. Hadi lan. Aa!
O an ben niye öldüm?
Enti kanka o ne vurdu harbiden anlamadım.
Senin kadim patlar diye devam ettim, patlamadı ya.
Ben ölünce şey oluyor ya kanka yere düşünce. Acaba Lucky Meleğin yerine kanatlamış falan mı alsam diye düşündüm de. Yok ya örs alacağım. Zırh deşme. 16 AD mi? Yok yine zırh deşme. 35 AD çok güzel oğlum. Bir tane AD iksiri alacağım. Bir tane daha örs alacağım. Saldırı hızı, yetenek hızı ya da kritik mi alsak? Saldırı hızı, yetenek hızını aldım ya.
Yıldızlı geceyi aldım ya, artık Zik vuramaz o kadar.
Tamam. Haydi kanka let's go. Pantheon nerede lan?
Burada. İkisi de burada.
Pantheon öldü. Oha bu ne oğlum? Ben baltayla maltayla uğraşmam hiç gerek yok. Dümdüz <laughs> vuruyorum ölüyor.
Bence öyle yap ya <laughs> bu turda.
<laughs> Hocam örsleri almaya devam ediyoruz. İki rastgele. Bu arada bir AD iksiriyle can iksiri de alalım ya. Aldım. Örs alalım. İki rastgele. AD ver biraz oyun. Hah verdi. Zırh deşme de verdi AD ya. Kaça çıkıyor AD'miz? Hemen bir kuklada test edelim.
Oğlum benim saldırı hızına bak. Çat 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 çat.
Tamam.
Açamadım, göremedim ya. Kaç veriyormuş AD? Kan kardeşinden bakalım hemen. 270 oradan. 650 buradan. 800, 900. 1000'i görüyor ya işte arkadaşlar.
Nasıl lan?
Muzo bunu kestim ben. Diğeri ne alemde?
Bir can bir tane öldü.
Tamam tamam tamam, o da mı öldü? Oha lan, buna vuruyordu o da mı öldü?
Abi onda şey vardı. Sen ona vurmuştun zaten herhalde arada bir tane.
Kanama.
Zonya bastı aynen, bir tane kanama vardı. Kanayınca kadim patladı.
<laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakalım. Gerçekten aşırı güçlü bir Draven oldu ya. Oyun sonu bir 1000 AD vardık çok rahat. Şeyimiz açılmadı pasifimiz ama. Olsun. Bir de hasar tablosuna bakıyoruz. Arkadaşlar kılçıksız 78.5K hasar vurmuşuz. Gayet güzel maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.